Ve buna mukabilde sürekli bir bu yardımı yapmak isteyenlere yönelik bir tehdit dili, bir ötekileştirici dil. Sürekli gündemlerinde belediyeleri hedef alıyorlar, gönüllüleri hedef alıyorlar, sizin gibi meslek örgütlerini hedef alıyorlar ve hakikaten bu iktidar bu kadar bilime, bu kadar halkının canına karşı bir iktidar gerçekten dünya üzerinde çok az görülmüştür galiba. Her şeyi kendi lehlerine çevirmeye çalışarak bambaşka, bilimden uzak, halkın canını kurtarmaktan uzak bir yönetim sergiliyorlar. Mesela şu anda OHAL ilan edildi 3 ay boyunca deprem olan bölgelerde. Bunun örneğin size sormak isterim. Hekimlere, sağlık çalışanlarına nasıl bir katkısı olacak OHAL ilan edilmesinin 3 ay?
Bize bir katkısı olmayacak muhtemelen ama oralardan ulaşacak haberlerin dağıtımı ve kamuoyunun bilgiye erişimiyle ilgili bir sınırlılığa yol açacak, ellerini rahatlatacak diye düşünmek mümkün. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Siyasi otoritenin insana bakışı, Türkiye'de yurttaşlarına bakışıyla ilgili sorunu ele almak gerekiyor bu noktada. İnsanlıktan çıkarma eğilimi var yurttaşlarını bu siyasi otoritenin ve insanlıktan çıkarma hali, yani yurttaş olarak görmeme, onların haklarını saymama davranışı aslında her şeyi değersizleştirme davranışıyla da paralel ilerliyor. İnsanın değeri olmadığında insanın yaşamının da değeri olmadığını görüyoruz. Sadece insanın değil, aslında tüm canlıların bu afetlerde özellikle bir kısmında özellikle yeterli değerlendirmeler yapılmadan yerleşimler açıldığı için sel felaketlerinin daha ağır yaşandığını, deprem felaketlerinin daha ağır yaşandığını biliyoruz.
Evet.
Deprem fay hatları üzerine bina yapma izni verildiğini, binaların dayanıklılığıyla ilgili değerlendirmelerin yetersiz olduğunu, bir takım yönetmelikler çıkartılmış olsa bile denetim mekanizmasının etkili bir şekilde işletilmediğini, her şeyin ranta çevrildiğini, aslında biz sağlıkta sık sık söylüyoruz, sağlığımız bir tüketim nesnesine dönüştürüldü diye. Ne yazık ki insan yaşamı bir tüketim nesnesine dönüştürüldü. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız.